Yasin güçlerimizi birleştirelim Yasin. Çık faction'dan çık çık, yalvaralım Alman'a bizi al diyelim.
Ne kime ya? At beni at, atamıyorum savaş.
Çık çık, çık faction'dan. Siktir git bu faction'dan. Çık faction'dan.
Aha.
Alman. Abi bizi al abi. German Reich all yedi is faction mi? Invite faction değil. Bozar mısın? Faction'ı boz, faction'ı ne olur beni de alın lan. Lan ben çıkamıyorum Musa. Mu- Musa mı? Musa beni andı. Ben çıkamıyorum. Yasin faction nereden bozuluyor?
Ben Aha Fransız deviriyor.
Yasin. Yasin. Beyler faction nereden bozuluyor?
Ha, geri al beni, geri al.
Gel.
Koydum.
Almıyor mu seni? Ya bana justify atıyor bir de. Lan bir saniye lan. Faction'ı bozacağım. Alman'a diyeceğim. Beni al diyeceğim. Ya faction nereden bozuluyor chat? Ağzımıza sıçıyorlar bu arada var ya. İsim, ülke, her şey gitti abi.
Ne oldu?
Lan. Oyuna bir şey oluyor Yasin.
Ruslar kaldırıyor.
Oğlum bir şeyler oldu. Rus Rus Sivil Savaşı, Topal Team.
Ruslar kaldı.
O, oh, e, u, ü, u, e, i. Lan nereden lan nereden yapılıyor lan?
Beni kabul et, beni kabul et. Geri al beni.
Beni geri al, beni geri al. Kanka Rusya diyor sana diyor Wonders vereyim diyor. Şu isyan eden Rusya var ya, Russian Empire.
Hı hı.
Ben de dedim ver abi dedim, olur yani dedim, hiç fark etmez dedim.
Hani almıyordu çocukların silah şeyi. Lan tabii.
iki yüz otuz bir tane askerim var kanka. Bu sayı senin hiç dikkatini çekti mi?
Bana bak bir de.
Senin ne kadar askerin var? Amık Amerikası dört yüz yetmiş, anladım. Birileri bana dedi ki Pers'i dedi alıyoruz dedi. Birileri demiş öldü. Şimdi yazsınlar kral geri döndü. Nerede Pers? Ama bunların adamı kalmamış gibi la. Dur ben şunlara bir vurayım ha.
Oğlum İngiliz ordusu benim karamda. Sen ne yapıyorsun şu an? Vursana şu şeye. Girsene Mısır'a.
Yelkenler. Ner- nereye vurayım?
Ya orduyu çocuğuna şeye al. Onları falan.
Lan vuruyorum ya işte.
Hiç, hiç gözükmüyor kanka bu.
Kanka beni aşağıdan aldılar bu arada. Kızıldeniz kapalı artık.
Ne var ya?
Yapacak bir şey yok baba. Niye yapalım yani, yapacak bir şey yok.
Valla satıyorsun Samet gene. Taşıyamıyorum tek başıma ya.
Yalan konuşma. Yalan konuşma. Sattığım mattığım yok. Her yerden destek olmaya çalışıyorum ha. Pers'e girdik devirek diye ölüyoruz yani. Deviremiyoruz ki Pers'i.
Ben senin tarafında ne yer aldım ki? Ben şu anda onu
Ya sen as... Lan oğlum. Ben daldığımda <laughs> niye askerlerini geri çekiyorsun? Abi yemin ediyorum çıldıracağım. Adam ben dalıyorum diye askerleri geri çekiyor.
Allah'ım sen bana sabır ihsan eyle yarabbim. Adam ben dalıyorum diye şeyleri geri çekiyor. Askerleri geri çekiyor.
<laughs> Biz bu savaşta neden var? Ben niye komünist olmadığımda senin tarafına <laughs> geldim?
Abi varlık fer... Şu an, şu an burada bunu mu tartışacağız? Şu, şu an burada bunu mu tartışacağız?
Bak.
Hı, yanlış yaptık.
Ben şu denizleri aç da bari denizlerden geleyim ben.
Denizleri nereden açayım be yarak?
<laughs> Paris düştü bu arada.
He? Paris düştü mü? Alman bizi al, bizi bizi. Alman bizi al. Ya sana var ya kanka dediğim güne lanet olsun. Nasıl bir müttefiksin sen? Nasıl pis bir müttefiksin ya? Gemilerim orada kanka, gemilerim orada kanka diyor. Hani diyorum kanka diyorum gemilerin nerede diyorum, geldi diyor. Sol üst bayraktan faction iptal ediliyor. Ha Topal team'i dağıtabiliyor. Bir saniye. Yasin.
<laughs> Hayır.
Bunu bir kez daha yapmak on dört September bin dokuz yüz on altı diyor. Şu hızı dörde al. Şu hızı bir dörde al. Tansiyonum çıkıyor artık senin yüzünden. Ya oğlum sen nasıl bir dertsin ya? Bana bir söylesen Allah aşkına. Sen nasıl bir dertsin kardeşler? Atsam atamıyorum. Satsam satamıyorum. on dokuz ne diyor? O, kaçta kilitleyebiliyorum? September. July. Aa, abi dünyaya ne oldu abi? Bilmiyorum, bilmiyorum. Çık gir çık gir yalama yaptı çocuk da yapacak bir şey yok.
Lan.
Alman Fransız'ı deviriyor bu arada. İtalyan'a da Avusturya Macaristan deviriyor kanka.
Tamam, savaşın sonu yakındır.
Eee yakın yakın. Yakın İngilizce diğerlerini falan nasıl devireceksek.
İngilizce ben.
Balkan Lig'in kurucusu artık e, Pers. Daha,
Aha çök. Hadi Pers'i çökertiyor.
daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Balkan Lig'in koruyucusu artık Pers arkadaşlar. Kurucusu. Daha fazla bir şey konuşmak istemiyorum ben.
Biz Entente ile nasıl savaşa girdik? Ben hala oradayım.
Ya İtalyan gitti. Yalama İtalyan. Fransızın yanına girdi. O da oradan bize girdi.
Peki ben ne alakayım bu konuda?
Ya kanka sen niye benden yana taraf oldun, ben onu hiç anlamadım bak.
Ben de ya.
Orada bir benim de şeyler kopuk yani. Orada ben de bir şeyler hatırlamıyorum. Oğlum oyundan niye hiç ses gelmiyor artık? Yoksa ben duyma yetimi falan mı kaybettim?
Galiba duyma yetini kaybettim.
Kardeşim ee, beni şeyde görüyorsun değil mi? Afrika'da sahip olduğum toprakları.
Toprak mı kalmış?
Var var var, küçücük var, küçücük var.
<laughs> on iki Division'da direniyor toprakta çocuk.
Ya var ya, bir şey söyleyeyim mi? Şu an tek istediğim şey Pers'i devirmek ve onurumla siktir olup gitmek. Pers'i devirirsem onurumla defolup gideceğim kardeşim. Sadece Pers'i devirmeyi bekliyorum. Ha, adam Belçika'yı da kapitüle etti. <sighs> Biz nasıl oyunlar oynuyoruz ya? Ama bak, İtalya'yı fethetmeyi fixlemişler ya, artık Osman hiçbir bok yapamaz.
Ben Alman botu. Lan daha dün denedim. Ne ara fixlediniz? Ben de o senin kötülüğünde ama neyse.
Lan oğlum bana laf söyleme lan. Ya Yasin ölmüyor bunlar gene ya.
Ben Kanada'yı alıyorum kanka, sıkıntı yok.
Toparla lan kendi kananı komple. Her yere böyle division yay ya. Toparla orayı. Biz de burada oturalım, can çekişelim anasını satayım. Evet arkadaşlar, seri gene çıkmaza girdi. Ben bundan kimi sorumlu tutuyorum? Topalı sorumlu tutuyorum arkadaşlar. Yasin isimli Topalı. E yapacak bir şey yok yani.
Artık bir tık vursan şu çocuklara kazanacağız da vurmuyorsun sen çocuk.
Yasin mi yapıyor bütün işi? Yalan konuşmayın bak. Yalan konuşmayın. Mısır'da sultanlık kuruldu diyor. Oğlum Cebeli Tarık'ı tutmuyor lan bunlar galiba.
Git git al orayı.
Ya elimde sadece tüfek var. Nasıl alayım? Bana neden top vermiyorsun Yasin?
Bende de yok top.
Ya koca Amerika'sın, yalan söyleme ya.
Alt tarafı yirmi K topum var kanka, ne yapacaksın ya?
E versene bir.
Hayır.
Şerefsiz. <clears throat>
Beni dört defa faction'dan attın. Ben sana güvenip top veririm.
Abi birazdan yine atacağım. Alman'a diyeceğim abi beni al diye. Alman gidip Persi Mersi yutar bari ya.
Bak. Nasıl ya? Almanlara güvenme, ben gel.
Almanlara senden çok güveniyorum bu arada.
Tahyana giriyoruz. <laughs>
Senle ben sıçmaya gitmem. Sıçmaya.
Götünü ben topluyorum ama onu ne yapacağım?
<laughs> Yalan konuşma. Ee, bak bir milyon asker kaybetmişsin amık kekosu. Ben de sadece yüz elli bin asker ölmüş. yüz yirmi sekiz bini Pers'ten.
Çünkü savaşmıyorsun. yüzde yirmi altı ben taş taşıyorum savaş.
yüzde altı küçük bir rakam değil. Oğlum iki tane farklı yine Peace konferans mı? Ne Peace konferansı ya?
White Peace attılar.
Abi nasıl White Peace attılar?
No.
Abi abi herkes Pers'in yanına girdi. Yasin artık tekiz. Almanlar da yok yanımızda Yasin. Yasin bizi çok çeşitli pozisyonlarda sikecekler Yasin.
Abi Japon'un ne işi var Balkan Ligi'nde?
Oğlum ne oluyor?
Kendimi sikeceğim ya. Aa Sırp geldi, Sırp geldi, beni arkalıyor Sırp, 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 dur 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 dur. Abi, abi, abi gerçekten bak lan oğlum lan lan aklımı kaçırırım bak, yapamam mı zannediyorsunuz lan? Bu kim? Bu kim? Denizden çıkarma, bok çıkarma, yürü. Yürü, yok çıkarma falan, yürü.
Anakaramı garnizon diyor, umurumda değilse.
Abi bir şey diyeceğim. Ya Japon ne alaka Balkan Ligi ile ya? Japon ne alaka ya? Japon ne alaka Balkan Ligi ile?
Bize müsaade.
Ee, kanka benim mideme ağrılar girmeye başladı. Ben ee, şöyle bir beş on dakikaya tuvalete gidip ağlayarak sıçacağım. Ben ağlayarak sıçmak istiyorum sadece şu an.
Hep senin yüzünden Samet.
Yani diyeceklerim bu kadar.
Balkan Ligi'ne soktum beni.
Diyeceklerim bu kadar. Ee, saygılar. Yani ilk defa da Almanya'nın White Peace yaptığını gördüm. Yani Allah da belanı.
yüzde seksen bir kazanıyor savaşı.
yüzde beş onlar kazanıyor.
Yukarı vur, yukarı, yukarı, yukarı vur. Aşağıda kazanıyoruz. Hadi biz tek başımıza alırız bu savaşı.
Ben seninle sıçmaya gitmem.
Manpower'ımız vursana kanka. Pers'i devirelim hadi.
Vurmam.
Lan yukarıda ya Samet. Çöküyor çöküyor.
Vurmam.
Tahran'a gidiyoruz hadi. White Peace imzalar biz de kaçalım.
<laughs> White Peace'imizi alayım kaçalım diyor. Kanka ee, abi bir şey diyeceğim.
Bak yüzde doksan üç.
Bak Avrupa Ligi diye bir lig kurup Sırbistan, Portekiz, Kanada, İngiltere, Avusturya, Bhutan, Nepal, Yeni Zelanda, Güney Afrika, Oman, British Raj, Egypt bize girmiş. Ekstradan bir de Balkan Lig adı altında İtalya, Pers, Meksika, Jabal Şamar, Fransa, Tunus, Japon ve Belçika girmiş. Abi ne oluyor abi? Abi ne oluyor abi? Aklımızla oynuyorlar Yasin, aklımızla oynuyorlar bizim.
Ayır. Ayır cepheyi, ayır cepheyi. Al karambolü, al.
Ben Sırp'ı burada yerim de.
Al, Tahran'a girdik hadi bakayım. Tahran düş bakayım.
Aklımızla oyun oynuyorlar aklımızla.
Hani White Peace nerede?
Ha, ah sana White Peace ha.
<laughs> Ordu getir lan buraya.
Kanka burayı aldın da e, benim burayı garnizonlamam, garnizonlamam gerekecek, farkındasın değil mi?
O beni hiç alakadar etmez.
Oraya da ayrı bir ordu vereceğim hani.
O beni hiç alakadar etmez.
Sen inanılmaz birisin.
Ben Kanada fethidim.
Sen gerçekten inanılmaz birisin. Hayır yani bu.
İngiliz'e çıkacağım biraz sonra.
Çık. Çık şu kenardan çık.
Ben ölüyorum ya. Ve Hasan Serre on birinci ayını kutlamış. Selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam. Aleyhim. Aleyküm selam. Ee, aleyküm selam hocam, hoş geldin.
Ne oluyor gene?
Ee, şey İngiliz geldi de. E, Portekizmiş pardon. Ya biz bu savaşın ortasında nasıl kaldık? Birinci Dünya Savaşı'nda adamlar başlattı, bizim üstümüze kaldı. <laughs> Yasin anam bana dediydi. Kavgaya ayırmaya gitme dediydi. Şey, dedem de şey derdi hep, eyleme dilini edepsiz <laughs> seni sebepsiz derdi.
Ya
Biz edepsiz mi konuştuk Yasin, ne yaptık biz ya? Bu, bu, bu nasıl seri?
senin yüzünden o senin ben var.
Vurma artık, vurma, manpower'ım bitti be.
<laughs> Bak benim bak.
Abi Fransızlar buraya ne ara geldi abi? Yasin.
Kanka benim cebine koyun bu arada. Olay bana nasıl kaldı <laughs> hala şaşkın.
<laughs> Olay nasıl bize kaldı ben anlamıyorum valla. Olay bize kaldı. Abi niye böyle oldu? Gemilerimi falan vuruyorlar. Yasin beni Afrika'da var ya, Sovyet dövüyor beni Afrika'da. Sovyet ne alaka, kurban olayım ya. Afrika'da Sovyet Rusya dövüyor beni. Ya bütün dünya bize kaldırdı. Vallahi ağlayacağım.
Bizi bu hallere düşüren sensin.
Ağlıyorum da.
yüzde seksen ben taşıyorum. Neden acaba?
<laughs> Ya oğlum benim cephelerimle kendi cephelerini bir mi tutuyorsun ya? Kanada kapitüle. Eline sağlık. <clears throat> Ellerine sağlık. Hadi durma, kutla bu zafer seni. <laughs> Nasıl dayak yüz ya.
Nasıl dövüyorlar, nasıl dövüyorlar belli değil.
Ya Yasin neden hiç işe yaramıyorsun peki?
La bir daha ne yapayım? yüzde seksen ben kazandırıyorum savaşı. Şimdi af şeye geliyorum.
Şu Sırp'ı indirelim bari, gidelim de.
Af
Kanka bir de oyun bug'a düşüyormuş. Sırp düşünce böyle bütün pak düşüyormuş. Öf. Ne vururum ne eğlenirim be.
Hayaller hayatlar. Öyle bir şey olmayacak bu arada.
Ya Yasin bak çıkardın şuraya iki üç tane adam. So- bana bana Sovyet bile çıkarma atıyor bak beni. Beni benim sabrımı sınıyorlar Yasin.
<laughs> Benim. Sen artık şu Sırp'ı döver misin? Topal.
<laughs> Deniyorum. Top ver bana, top ver. Deniyorum Yasin.
<laughs> Bas bas.
Select membership mi? Ne? Aylık beş dolar mı? Oğlum öyle bir dayak yedim ki oyunda pay to win paneli açıldı. Yasin beş dolara seni major yaparım. General meneral veririm diyor Yasin. on dolar diyor general. Vallahi pay to win paneli açıldı. Nereden açıldı oğlum bu? Nereden açıldı bu? on dolar ver sana.
Kanka gönder.
Sana general vereyim diyor. <laughs> yüz yirmi üç tane yollamış. Allah belanı versin ya. Abi pay to win paneli açıldı. Oyuna yeni mi eklemişler? Ne eklemişler? on dolara da kurtulmaz bu savaş abi.
Al al deneyelim.
Bu ne ya?
Bu niye böyle oldu ki?
Uf.
Ne olur White Peace'inizi alayım. Ben gideyim şunu tek başına alayım.
<laughs> Gideyim şunu tek bırakayım diyor ya.
<laughs> Abi benim <laughs> benim konuyla alakam yok abi.
Allahsızlık yapma. <laughs> Benim konuyla alakam yok diyor ya. Yasin şu an var ya kulağımın arkası dahil.
Annem dediydi kötü arkadaş edinme.
Kulağımın arkası dahil. Her yerime vuruyorlar, her yerime Yasin, kulağımın arkası dahil bak. bir nokta yedi K top birikmiş. Ee,
Az önce bir kasını ben attım sana.
yalan konuşma, yalan konuşma. Sen bana top mop atmadın, yalan konuşma.
Attım az önce vallahi silah attım.
Sen yalan konuşma, yüz yirmi dört tane top attın, üstüne çökme o topların.
Al bir iki K daha atayım.
Ulaşmayacak ki o konvoy gemileri batacak ben senden almaya çalışırken. Ben anlamıyorum ki bütün meydan dayağı nasıl bize kaldı.
Ben de anlamadım. Olay bana nasıl döndü?
<laughs> Vallahi.
Benim bunlarla alakam.
Abi nasıl bize girdi? Vallahi ben de anlamadım Yasin ya. Josep öldü. Franz Josep. O kimse artık. Ya abi Alman'la Avustur şey Avusturya Macaristan Birinci Dünya Savaşı'nı başlattı. Onlar çekildi kenara. Şu an şu an bizi dövüyorlar yani.
Şu an Samet de beni dövüyor.
Bütün bütün Balkan, bütün dünyadaki bütün milletler birleşti. Şu an bizi dövüyorlar arkadaşlar. Gerçekten
Ya vursan adam Samet şu adamlara ya.
durum çok içler acısı. Kılımı kıpırdatma.
<laughs> Orduyu çekerim <laughs> Anadolu'da.
Çek.
Şu Pers'i yaralım gel Pers'in bak orada.
Çek kardeşim, buyur çek buyur ya lütfen ya. Abi. Abi Avusturya Macaristan askerleri var karşıda Yasin. Yasin onlar bile bize kaldırıyor. Ya bu ne arıyor burada? Şş, abi şu, şunu gö- ya bak İsfahan'ın altına bir bakar mısın?
Gördüm gördüm.
Abi neden abi? Abi aynı taraftayız biz. Aynı taraftayız. Bir de onlar vuracak Yasin şimdi. Bir de yukarıdan vuracaklar. Abi bunlar biz
Ben yanlış tarafta.
Bunlar bizi sahipsiz belledi bunlar bizi. Sahipsiz bellediler bizi.
Ben yanlış tarafta yer aldım.
<laughs> Yanlış tarafta yer aldım diyor hala. Lan hepsi benim, hepsi toplanıp bana mı girsin Yasin? Of, gülmekten oyunu oynayamadım ya.
yüz K daha ordu basay. <laughs>
Hala yüz K'da ordu bak. Abi bir de Sovyet de her, abi şu an dünyadaki bütün herkes bize karşı savaşanlara destek veriyor. Uf, öyle bir sıkıntı var. Her yerden düllüt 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 ötüyor. Ulan bunun comeback'i olacak lan. Bunun comeback'i olacak lan. Aha üç tane Rus askeri geldi abi bak.
Şövalyeler gel.
İstanbul'da. Ana o ne? Ağam bir şeye biniyor bunlar. Tekeri mekeri var. Bu nedir ya?
Kanka teker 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 icat etmişler.
Senin ben cebine koyayım Samet.
Şunlar isyancı.
Beni gene.
Bak şu adamlardaki teknoloji bende yok chat. Bunlar isyancı. Yemin ediyorum gözyaşları içerisinde haykırarak sıçmaya gideceğim birazdan. Eğlersen dilini edepsiz.
Ben Ruslara savaş açmaya.
Aç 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 lütfen aç. Lütfen aç ya, olur, olur mu abi? Tabii ki aç.
<laughs> Dedenin dediği laf doğruymuş kanka. Eller sen dilini edepsiz, tüm dünya geliyor sebepsiz.
<laughs> Allah tüm dünya geldi sebepsiz ya. Daha Yunan'la anagresif pakt bitmedi. O bitsin, o da gelecek bir tur. Ee, gidelim bari bir
<laughs> Çıkıyorlar anakaran çık.
Sırp'ı deneyelim. Ya bu arada ben burada tek oynuyorum, farkındasın değil mi? Bütün olaylar benim üzerime dönüyor yani.
O beni hiç alakadar etmez. <laughs>
Kanada'yı sıkıştırmış köşeye. Anakarası bunun güvende tabi.
Anakaraya güven alıp sana geleceğim kanka şimdi tüm ordu.
Bir de, bir de, bir de benim savaş cephelerime bak. Her yerden ötüyor böyle. Her yerden alarm ötüyor. Komutan artık kafayı yedi böyle. Karargaha sürekli şey giriyor. Haberci giriyor. Komutanım İtalyanlar çıkıyor. Nerede? Adriyatik Denizi'nde. Komutanım İngilizler çıkıyor. Nerede? Kuveyt'te. Komutanım Portekizler çıkıyor. Nerede? Şeyde, Antalya'da. Komutanım Portekizler bir yere daha çıkıyor. Nereye? Arap Yarımadası'na. Komutan ha artık beşincisini eder yani. Komutanınız. Komutanım Sırp'ı dövemiyoruz komutanım. Komutanım Pers'e Avusturya Macaristan destek veriyor komutanım. Gel siktir olup gidelim ya. <laughs> Allah'a diyorum bak. Bu anı yaşanmadı sayalım ya.
Ağlama ve devam et savaş.
Pek ağlamama devam et ya.
Orada on yedi tane Amerikan askeri senin için öldü.
<laughs> Benim psikolojim bozulmaya başladı Yasin ufaktan. Mental damage yiyorum. <laughs> Götün götün. Derin nefes al ver.
Ya ben bu o ben bu ben bunda niye varım? Ben onu sorguluyorum.
Derin nefes alıp veriyorum abi.
Ay komutanım, beni niye aldınız ki? Ben kim dedi lan bana faşik ol diye? Chatler onu bulur.
Bak bak Alman gelirim diyor. Alman ben gelirim diyor. Dur. Alman'a popülerite busla ne olur, Alman'a popülerite busla. O bokunu yiyeyim. Alman'ı faşist yapacağız. Busla şunu alalım yanımıza. Ağzımıza sıçacaklar yoksa. Nereden geldik biz buraya be?
Ben ülkeme geri gidiyorum. Senin senin savaş.
Tanrım nereden geldim?
Beni de. <laughs>
Nereden düştüm bu belaya? Aramamı sormam bir daha. Buraya Fransız askeri nasıl geldi Allahsızlar? Bunun denize sınırı bile yok. Nasıl geldi oraya? Aramam mı sormam bir daha.
Yıllardan beri.
Benim ordular da salak bu arada.
A, bak ben bunun boka saracağını nereden anladım biliyor musun? Ben bunun boka saracağını şurada anladım abi. Balkan Savaşı'na Çin gelince <laughs> anladım. Ben dedim burada bir bokluk var. Samet dedim.
Böyle
Burada dedim bir şey olacak dedim. Evet arkadaşlar, yıllardır deviremediğimiz Pers orada duruyor. Amerika Afrika'da beni dövüyorlar. Kafama kafama vuruyor. Hepsi kafama vuruyor. Yazık haber, Afrika'da kafama vuruyorlar. Sovyet bile geldi.
Bu beni hiç alakadar.
Stalin geldi. Stalin, Stalin kafama vurmaya. Stalin daha yok. Kim bu?
Bu beni hiç alakadar.
Lemir, Lenin geldi. Lenin. <coughs> Ay
Aha aşağıdan girmişler bak.
aşağıdan mı girmişler?
Evet.
Git kardeşim ana karana. Git ana karana yani. Burada maazallah heder oldun burada ya. Çok yıpratma kendini. Yiğidim.
Aa nasıl çıktınız lan siz şerefsiz.
Giden pompa dep gel.
Seni tanıdığım güne lanet olsun.
<laughs> Nasıl ya? A, hani hani
<laughs> Burnum daha boktan kurtulma.
hani bir ömür beraberdik hastalıkta sağlıkta.
Hastalığına.
Hani bir ömür beraberdik Yasin, hani? Hani o verdiğin sözler.
Adamlar ilerliyor Samet. Adam, Samet başlıktan gidiyor.
Başımdan gidiyorum. Hani verdiğin sözler. Hani ellerin nerede?
Samet Portekiz ne arıyor Samet benim
<laughs> Portekiz mi gelmiş lan? Ya kanka ben en son şaşırmayı nerede bıraktım biliyor musun? Ben en son Avusturya Macaristan askeriyle Pers'te vuruştuğumu görünce şaşırmayı bıraktım.
Onlar da mı gelmiş ya?
<laughs> Dedim yani herhalde. Bu olması gereken bir şey. Doğal bir süreç yani. Bu işliyor. Ya dedim yapacak bir şey yok. Chat bu arada hiç arabam olmamasına rağmen neden Mobile Warfare doktorun gidiyorum? Çünkü gazileri, yaşlıları, ölüleri hepsini askere alacağım. Manpower lazım. Ölüleri bile askere alacağım abi. Ölünce bir, bir tur daha askerlik yapacaklar. Öyle ruhları huzura kavuşacak. Şey gibi hani Aragon gibi. Ele geçiriyorsun ya. Ve anti pro uzun zamandır yoktum nasıl gidiyor demiş. Ee, teşekkür ederim balım. Bok gibi gidiyor.
Acı çekiyorum.
Bildiğin gibi. Sen nasılsın?
Samet benim benim karama baksana kanka.
Heh, ne oldu?
Baksana kaç kişi de.
Kanka senin karanda full ordu var. on altı kişiler orada. yetmiş sekiz kişiyle vurmaya çalışıyorsun şu an.
on altı kişi değil onlar orada. Orada daha kalabalık.
Salak falansın sanırım.
yirmi.
Meksikan'ın orayı koru. Meksikan'ın orayı.
İşte Meksika'nın oraya baksana.
otuz bir kişi oldular.
Bunlar çoğalıyor. Buna koyduklarım karama geri geldiniz.
Defans yap.
Siz şimdi evinize gö-
Defans yap. Aha yeni silahlar. Mehmetçiğe yeni silahlar vereceğim.
Yani onu araştıralı iki yüz yıl oldu ama sen...
Biz burada cebelleşiyoruz işte. Ve Anti-Pro sen iyi olunca ben de iyi oluyorum demiş. Ee, sağ ol balım, teşekkür ederim.
Samet Kuveyt'e çıkıyor.
Kuveyt'e mi çıkıyorlar? Bir sikime çıkamazlar kanka. Ora çok kalabalık.
Sen niye o kadar dolu tutuyorsun?
La Pers'i alırsam oraya koyarım diye düşündüm de çek bir sıkıntı var. Pers'i alamadık. Pers'i garnizonlama ordusuydu bu hani. Pers, British Raj falan oraları garnizonlarız diye düşündüm de o iş öyle olmadı.
Bunların a, ne zaman bitiyor P C? P C bitmiş de savaş açsanız lan şerefsiz.
Kanka bak yüzde otuz olsun, yüzde otuz foşik olsun direkt geliyor bizim faction'a. Onu alacağız sonra o eğer Avusturya Macaristan gelmezse Göttingen'le Avusturya Macaristan'ı yıkıp Almanlarla birleşip öyle yargı dağıtacağız kardeşim. Bu arada bir şey diyeceğim.
<laughs> Avusturya Macaristan'ın ordusunu gördün mü sen hiç?
Ne kadar ordusu var? Bir de onları başımıza bela almayak mı diyorsun? O yüz elli beş ila üç yüz kırk dört arası.
Ba baksana bir. <laughs>
Abi oyunu durdur. Save al, ben sıçmaya gidiyorum.